Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Söylüyorum. Kısa bir değerlendirme rica edeceğim.
Tamam.
Muhammed Ali Güneş e, Galatasaray'ın kaç transferi bitti diye sormuş. Harcama limitleriyle ilgili bir soru var. Biraz sonra cevabını vereceğiz. Onun da K R L sıfır bir seksen beşte Galatasaray'da Arda Turan, Emre Kılınç, Caner Erkin, Emre Çolak transferi bitti diye haberler çıkıyor. Doğru mu?
Şimdi Türk tak, e, takımlarımız artık Türk futbolcularına yöneldiler.
Hı hı.
on dört yabancıyla sözleşmeniz olabilecek, evet, ama sekizi sahada olacak. Dolayısıyla altısı e, yani o faydalanamayacaksınız e, veya işte parça parça faydalanacaksınız. O nedenle takımlarımız Türk oyunculara yöneldiler. İşte Arda'nın gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylemek isterim. Emre ile zaten dört yıllık anlaşma yapıldı. dört Ağustos'ta sözleşme imzalama zamanı başlayınca onu göreceğiz. Emre Çolak, Semih Kaya gibi yine eski futbolcular, altyapı futbolcularının da Galatasaray'a dönme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylemek isterim. Neden? Biraz önce bahsettiğim o e, yabancı sınırlamasıyla ilgili olarak e, belirten olaylardan e, dolayı Volkan Babacan da e, bu isimlerden biri.
Hı hı.
Artık ka- e, takımlar yabancı kontenjanını kaleciden yana çok kullanmak istemiyorlar. Çok kaliteli kaleci olursa belki ama o e, sınırlamayı, o sınırlama çerçevesinde biraz daha Türk oyunculardan yana kullanmak istiyor. Fenerbahçe tribünlerinin bir sloganı vardı. Volkan Demirel e, as e, kadroda, Vol, e, Volkan Babacan da yedekken ısınma hareketi çıktığında iki Volkan el ele hep beraber tribüne diye selamlarlardı. İyi bir Fenerbahçe taraftardır Volkan ama iyi de bir, bir profesyoneldir. Galatasaray'a giderse de katkı yapar diye düşünüyorum.
Şimdi harcama limitleri üç Ağustos'ta açıklanacak federasyon tarafından.
Evet.
Fenerbahçe de artık gözü kulağı harcama limitlerinde bu açıklama.
Galatasaray'ımızda da transfer bombaları ard arda patlayacak. Ligin sona ermesiyle birlikte Galatasaray'ımız tüm konsantrasyonu transfere vermiş durumda. İlk olarak kiralık oyuncularla yollarını ayıran Galatasaray bu kapsamda Onyekuru, Andone, Seri, Lemina takımlarına geri dönmüştü. Aslan bu dört oyuncu için kulüplerine üç milyon dokuz yüz elli bin euro kiralama ücreti öderken oyunculara ise net sekiz milyon euro ödedi. Sarı Kırmızılar'da ayrılan isimler ve gelişmeler bu yöndeyken transferde de gaza basıldı. İlk etapta Muslera'nın yerini dolduracak birisini arayan Cimbom yabancı kuralı nedeniyle Türk isimlere yöneldi. Sarı Kırmızılar bu mevki için adı yüksek sesle geçen iki isim bulunuyor. Birincisi Volkan Babacan, ikincisi ise Sinan Bolat. İkinci mevki ise defans. Bu sezon Luyindama'nın sakatlığı sonrası Ryan Donk stoper oynamış, ardından Marcao'nun da sakatlanmasıyla beraber savunmadaki alternatifsizlik sonrasında zorluk çekilmişti. Gelecek sezon bu bölgedeki alternatiflerini arttırmak isteyen Galatasaray listenin ilk sırasına Kaan Ayhan'ı yazdı. Bu sezon Fortuna Düsseldorf'la küme düşen milli stoperin sözleşmesinde iki buçuk milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor.
Orta sahaya da mükemmel bir isim düşünülüyor. Seri ve Lemina'nın ayrılmasıyla birlikte orta sahanın göbeğine transfer yapmak isteyen Galatasaray, Kayserispor'dan Bernard Mensah gündemine almıştı. Ligden düşen Sarı Kırmızılar bu transfer için Aslan'dan üç buçuk milyon euro talep etti. Kanada ise bilindik bir isim gelecek. Onyekuru'nun ayrılığı sonrasında kanat transferi yapmak isteyen Galatasaray, Sivasspor ile sözleşmesi sona eren Emre Kılınç'ı gündemine almıştı. yirmi beş yaşındaki oyuncu Sivasspor'dan ayrıldığını açıklarken Emre'nin on Ağustos'ta Sarı Kırmızılar'da dört yıllık sözleşme imzalaması bekliyor. Ayrıca bu bölge için Arda Turan'ın da adı geçse de yönetim ve teknik direktör Fatih Terim bu konuda aynı şeyi düşünmüyor. Ama Mustafa Cengiz'in artık inadının kırıldığı da söyleniyor. Forvet konusu hala kesin değil. Geçtiğimiz yaz büyük umutlarla transfer edilen Radamel Falcao, Sarı Kırmızılar'da yaşadığı sık sakatlıklar nedeniyle birçok maçta forma giyememişti. Yıllık net ücreti beş milyon euro olan ve bonuslarla yedi milyon euroya kadar çıkabilen maaşı yüzünden Sarı Kırmızılar hem bonservis geliri elde etmek hem de yüksek maaşından kurtulmak için Kolombiyalı golcü ile yolların ayrılmasına sıcak bakıyor. Cimbom da bu bölge için düşünen isim ise Hırvat forvet Mario Mandzukic. Falcao'nun olası ayrılığı sonrasında Aslan bu transfere hız verecek. Benim fikrimce umarım böyle bir şey olmaz. Mandzukic de yaşlı birisi. Fatih Terim'in de dediği gibi artık futbolcuların geçmişine değil geleceğine yatırım yapmak lazım. Mandzukic'i alsak o da en aşağı beş milyon euro maaş isteyecek. Bence hiç gerek yok. Belhanda'nın menajeri açıkladı. Körfez ülkeleri ve transfer. Galatasaray'a geldiği günden bu yana gösterdiği performansla beklentileri karşılayamayan, taraftarla atışan ve yüksek maliyetle gündeme gelen Younes Belhanda için resmi ağızdan transfer açıklaması geldi. Faslı oyuncunun menajeri William Davila, Körfez ülkelerinden teklifler olduğunu doğruladı. Aynı zamanda Henry Onyekuru'nun da menajerliğini yapan ünlü menajer Fanatik'in bu iki oyuncu için sorduğu soruları yanıtladı. Belhanda için Körfez ülkelerinden teklif geldiğini belirten ünlü menajer, teklifler var. İstediğimiz şartlar sağlanırsa Belhanda bu bölgeden bir takıma transfer olacak. Şartlar sağlanmazsa kontratını Galatasaray'da tamamlayacak dedi. Galatasaray'dan ayrılıp Fransa'ya geri dönen Onyekuru için Başakşehir iddialarını da değerlendiren Davila, bazı şeyler konuşuluyor ama Monaco ona güveniyor. Başakşehir iddiaları ise kesinlikle doğru değil açıklamasını yaptı. Emre Kılınç transferi de mutlu sonla bitti. Galatasaray Demir Grup Sivasspor ile sözleşmesi biten Emre Kılınç'ı kadrosuna kattı. Sarı Kırmızıların transferi on Ağustos'ta resmen açıklanacağı öğrenildi. Cimbom'un ayrıca Oğulcan Çağlayan ve Kerem Aktürkoğlu transferlerini de aynı tarihte duyuracağı öğrenildi. Galatasaray'ımız da kampa on iki Ağustos'ta başlıyor. Yani büyük ihtimal birçok transfer kampa yetiştirilecek. Galatasaray Luyindama piyangosu. Luyindama da gidenler arasına dahil olacak gibi. Kongolu stoper için Everton'ın on iki milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardığı öğrenildi. Sıcak parayı arayan ve bu nedenle Luyindama'nın gidişine onay vermeyi planlayan yönetimin İngiliz ekibiyle görüşmeleri büyük bir gizlilik içinde sürdüğü öğrenildi. Bu transferin kısa süre içerisinde netleşmesi bekleniyor. Öte yandan iki İngiliz kulübünün daha yıldızı istediği haberleri de geliyor. Benim de düşüncem bu şekilde. Galatasaray Marcao veya Luyindama'dan tekini kesinlikle satacak. Çünkü gelecek transferler için finansman yaratmak zorunda.
Galatasaray'a iki yeni sponsor, Sarı Kırmızılı Kulüp araç kiralama firması Six Rent Kara ve sigorta şirketi Magdeburger Sigorta ile iki yıllık sponsor anlaşması imzaladı. Yapılan anlaşmaya göre Six Rent Car bonuslarla birlikte yaklaşık kırk milyon T L karşılığında yeni forma göğüs sponsor olurken Magdeburger ise bonuslarla birlikte yirmi milyon T L'yi aşan bir ücretle sırt sponsoru oldu. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Stadyumunda düzenlenen imza töreninde Başkan Mustafa Cengiz, ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak, Başkan Yardımcısı Yusuf Günay anlaşmayı imzaladı. Galatasaray'ımızda da bu anlaşma hayırlı olsun. Böyle bir zor dönemde sponsor anlaşması bulmak hiç de kolay bir yol değil. Galatasaray'ın kale için Beto ile anlaştığı iddia edilirken menajerinden konuyla ilgili açıklama geldi. Radyo Spor'da Özgür Sancar'a konuşan Antonio Teixeira, Beto'nun Göztepe'den ayrıldığını belirterek Göztepe ile yolumuza devam etmeyeceğiz. Galatasaray iddiaları da doğru değil. Kimseyle bir anlaşma yapmadık diye konuştu. Son olarak Beto'nun geleceğine dair açıklamalarda bulunan Teixeira, İspanya, Portekiz ve Türkiye'de kulüplerle görüşüyoruz ifadesini kullandı. Bu haberden sonra da büyük bir oh çekebiliriz. Çünkü Beto Galatasaray'a yakışacak bir isim değil. Hem de yabancı bir kaleci zaten. Muslera Aralık'ta veya Kasım'da dönecekse yabancı kaleciye ne gerek var? Okan kalede kalsa neredeyse Beto ile kafa kafaya gider. Ben o kadar güveniyorum Okan'a. Galatasaray'da Kaan Ayhan zirvesi. Fortuna Düsseldorf'un Bundesliga'dan düşmesi üzerine sözleşmesindeki serbest kalma bedeli devreye giren Kaan Ayhan için Galatasaray ilk adımı attı. Tatil için Bodrum'u tercih eden yirmi beş yaşındaki futbolcu ile sarı kırmızılı idareciler bir araya geldi. Sözleşmede iki milyon euroluk serbest kalma bedeli bulunan Kaan Ayhan'la bir araya gelen yöneticiler milli oyuncuya tekliflerini ilettiler. Fortuna Düsseldorf'ta altı yüz bin euro garanti para alan ancak takımın küme düşmesi üzerine ücreti yarı yarıya inecek olan milli futbolcuya Galatasaray yıllık bir milyon euro teklif etti. otuz bir Temmuz'a kadar iki milyon euroluk serbest kalma bedelini yatıran kulübe imza atma hakkı bulunan Kaan Ayhan ise Galatasaray'ın bu önerisine kısa sürede geri dönüş yapması bekleniyor. Bodrum'un Yalıkavak ilçesinde tatil yapan Kaan bu teklifi kabul ederse Galatasaray yirmi beş yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katacak. Eğer bonservis bedeli gerçekten iki buçuk milyon euro ise Kaan için hiçbir şey bence. Galatasaray'dan alacağı maaş da bir milyon euro konuşuluyor. Şu anda Jimmy Durmaz bile bir milyon euro alıyor. Jimmy Durmaz nerede? Kaan Ayhan nerede? Hem Kaan Ayhan hem libero'da hem stoperde hem de sağ bek mevkisinde oynayan bir isim. Tam bir joker. Galatasaray Kaan Ayhan'ı alırsa hem de yabancı sıralaması gelecekken Türk statüsünde Kaan'ı alırsak büyük iş yapmış oluruz. Amerika'da gündem Radamel Falcao. Sezon başında Monaco'dan büyük umutlarla Galatasaray'a transfer olan Kolombiyalı golcü Radamel Falcao sürekli yaşadığı sakatlıklar ve inişli çıkışlı form durumu nedeniyle istenen istikrarı bir türlü tutturamamıştı. Sarı Kırmızılı camianın kendisinden çok şey beklemesine karşın yetersiz kalan Falcao için ayrılık çanları kısa süre önce çalmaya başlamıştı. Yaşanan bu gelişmelerin ardından David Beckham'ın takımı Inter Miami'nin Falcao ile ilgilendiği haberleri medyaya yansıdı ve sonrasında da olanlar oldu.
Kolombiya basını yaşanan olayları haberleştirdi ve Amerika'daki Falcao çılgınlığını anlattı. Haber şu şekilde. Bu transfer söylentisi bir rüya gibi. M L S kulübü Inter Miami'nin yeni sahibi David Beckham'ın Florida kulübüne Radamel Falcao ve James Rodriguez'i getireceği söyleniyor. El Tigre yani Falcao şu anda Galatasaray'da oynuyor ve sözleşmeli futbolcu. Ayrıca sarı kırmızılarla iki bin yirmi birin sonuna kadar kontratı var. Ancak Amerika'da bu durumu kimsenin umurunda değil. İlginç olan şu ki şu anda Inter Miami shoplarda Falcao isim baskılı formalar satıyor ve taraftarlar bu formalara inanılmaz ilgi gösteriyor. Miami'nin portallarında Falcao ismi sıkça geçiyor ve taraftar mağazalara onun ismi yazılı formaları almak için akın ediyorlar. Falcao henüz transfer olmadan kendisi adına taraftarlar shoplarda onur bölümü yapılmış bir ismi var artık. Görünen o ki şu anda Falcao ismi taraftarlar için bir umut ışığı oldu ve liderlik ediyor. David Beckham şu an için Falcao'yu satın alıp almayacağını ya da kiralayıp kiralamayacağına dair net bir konuşma gerçekleştirmedi. Ama şu var ki Inter Miami'nin ününü ve şöhretini arttırmak adına takımını bir cazibe merkezi yapmak adına transferi gerçekleştirebilir. Ayrıca M L S iki bin yirmi sezonunda Inter Miami oldukça kötü bir sezon geçirdi. Koronavirüs nedeniyle performans düşüklüğü yaşadı ve hedefinden saptı. Amerika medyası da Falcao transferini destekler nitelikte haberleri gündemine taşıdı. Bu sebeple taraftarlar transfere her geçen gün daha da inandı. Görünen o ki Inter Miami önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın kapısını çalacak Falcao için. Benim aldığım bilgilere de Galatasaray yönetimi Falcao'yu satmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'ımızda da Falcao'nun her golü dört milyon T L. Günlerce süren transfer görüşmeleri taraftarın büyük isteğiyle transfer döneminin son günlerinde nihayete erdi ve tecrübeli golcü sarı kırmızılı formayı giydi. bir Eylül iki bin on dokuzda İstanbul'a gelen Falcao havalimanında binlerce taraftar tarafından coşkuyla karşılandı. Sezonun en flash transferi olan ve sarı kırmızılı kulüpten yıllık beş milyon avro kazanan Falcao'nun Galatasaray günleri, kariyeri ve karşılanması gibi görkemli olmadı. Galatasaray transfer olduktan sonra Aşil tendonu, uyluk ve adale sakatlıkları yaşayan tecrübeli futbolcu Süper Lig'de on beş maç kaçırdı. Ligde toplamda bin yüz on dakika forma giyen Kolombiyalı Yıldız maç başına ortalama altmış dokuz dakika sahada kaldı. Radamel Falcao UEFA Şampiyonlar Ligi'nde altı maçın üçünde de forma giyemedi. Galatasaray'da Fernando Muslera'nın yerine iki aday. Fernando Muslera'nın yokluğunda kaleyi devralan Okan Kocuk'tan memnun kalmayan Galatasaray'da yedek kaleci tavsiyesine karar verildi. Sabahın haberine göre listenin ilk sırasında yer alan Volkan Babacan için Medipol Başakşehir'in tavrı belirleyici olacak. Turuncu lacivertler bonservis isterse sarı kırmızıların B planı eski kalecisi Sinan Bolat. Belçika'da iyi işler çıkaran Sinan'ın Antwerp'le sözleşmesi sona erdi. Geçtiğimiz günlerde transfer gündemiyle ilgili açıklamalarda bulunan otuz bir yaşındaki file bekçisi şu anda takım vermek doğru olmaz. Ancak Türkiye ve İspanya'dan takımlarla görüşüyorum. Ne olacağını göreceğiz. Görüşmelerimiz de hala devam ediyor ifadelerini kullanmıştı. Sinan da bildiğimiz gibi Galatasaray'ımızın eski bir kalecisi. Galatasaray'dayken hiç de güzel performans ortaya koymadı. Eğer Fernando Muslera gelene kadar Sinan Bolat kaleyi devralacaksa umarım eskisi gibi